Beni tekrar buraya çağırdığına göre
Evet, e, imalı sözlerini anladım ve gereğini yapmak üzere harekete geçtim.
öngörülü biri olduğun belliydi.
Paranın kokusunu alırım diyelim.
Çok paradan bahsediyoruz Alexi, çok. Bu yetimler bizi zengin edecekler. Ama dikkatli olmalıyız.
Merak etme, yetimhaneye güvenilir bir adamımı çoktan yerleştirdim.
Hmm. Limandan nasıl çıkaracağız çocukları? Baban denetimleri iyice sıklaştırmış.
Askerler arasında bir dediğimi iki etmeyecek bir dostum var diyelim.
Çok hızlısın.
Gerektiği kadar.
Güzel. Atina'ya gidecek ilk çocuğu seçmek kaldı o zaman geriye. <laughs> Maharetlerinin şerefine içiyorum Alex.
Stimfliyamas.
Yasu.
Yasu.
Sabah babamı gördün mü?
Görmedim. Gece eve gelmedi herhalde.
Gidişi olsun da dönüşü. Tövbe tövbe. Annemden haber alalım yeter.
Nefeli Hanımlar emniyetli bir yere götürünce iyi haberlerini alırız.
Yürü. Anne? Anne ne işin var senin burada? Nefeli Hanımlar nerede?
Anne?
Anne bir şey mi oldu? Bebeğin ne işi var sende?
Seni yakalarlar burada.
Gelin şöyle anlatacağım. Anne, şuna yardım et. Otur gel.
Anne ne oldu söyle. Korkutma.
Tamam, anlatıyorum. Sen beni bıraktın.
Tamam.
Ben arabaya bindim. Ondan sonra biz gitmeye başladık.
Tamam anne sonra.
Tamam. Çok iyi insanlar sağ olsunlar. Yolda gitmeye giderken... Tamam. Tamam oğlum.
Sonra.
Sonra biz yolda giderken ağlamaya başladı bir anda.
Tamam anne.
E tabii kadın bilmiyor hiçbir şey. Ondan sonra ben dedim isterseniz alayım, sakinleştireyim.
Hı.
Sonra kucağıma aldım. Ee, yüzüne baktım. Gözlerine. Bu, bu bizim bebeğimiz çocuklar. Sizin kardeşiniz Mehmet. Anne senin torunun.
Anne, anneciğim bizim kardeşimiz öldü, Yunan öldürdü.
Hayır, ölmemiş işte. Kızım ölmemiş işte, onu diyorum.
Anne bu Nefeli Hanım'ın bebeği.
Değil, değil. Biliyorum mucize gibi bir şey, belki piyes gibi geliyor size ama değil işte.
A- abla git babamı çağır.
Kızım ben delirmedim, delirmedim.
Anneciğim.
Bizim bebeğimiz bu.
Anne öldü diyorum, Nefeli Hanım'ın bebeği. Sen kendin ağzınla söyledin.
Tamam al, al bebeği o zaman al. Tamam anne. Çabuk git su getir babaannene çabuk. Annem, annem tamam, tamam.
Sen ölmüştün. Ölmüştün sen. Anam.
Ağla anam, tamam ağla. Ağla. Anam.
Abla.
Mehmet'i getirdim sana. Anam torunumu getirdim. Anne. Dur a, iç, iç biraz su iç. Hah. Tamam. Anam bir bak bana. Bak bana gözüme bak bak.
Bu kadar çok sana kavuştum. Şimdi de kuzum torunuma. Bebek.
Evet. Bak torununu getirdim sana. Al anam.
Anne. Anne iyisin değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet kızım iyiyim. Annem iyiyim.
İyisin.
Evet iyiyim. Yavrum. Bak elinde leke var. İnanmıyorsanız bakın elinde lekesi vardı.
Biz gördük zaten lekesini.
Evet. Ver, ver babaannene verelim. Ver. Ver. Gel bir tanem oğlum. Mehmet'im. Yavrum.
Kuzum, kuzum.
Bak, bak, bak nasıl bakıyor size bak.
Yavrum. Yuvana hoş geldin.
Oh, hoş geldin.
Safalar getirdin yavrum. Yavrum.
Allah'ın mucizesi bu.
Anneciğim.
Oh, hem nasıl hem nasıl Azizem, Azizem.
Bakayım. Allah'ın gövdesini çıkardı karşıma.
Ah.
Size kavuştum sonra Mehmet.
Anne.
Ya. Gördün, gördün mü yavrum?
Demek bebeğinizi Spiro kurtarmış ha?
Öyle görünüyor. Böylelikle Spiro'nun intihar etmediği, Yannis tarafından öldürüldüğü de kesinleşmiş oluyor.
Şüphelerinizde haklıymışsınız. Kumandan, benim size <clears throat> iki mühim havadisim var. Birincisi Batı Cephesi kumandanlığı ikiye bölünüyor. Ve kuzey kısmı komutanlığına İsmet Bey getiriliyor.
Hmm.
İsmet Bey adına da kendi adıma da onunla çalışacağım için sevindim. Umarım vatan için hayırlı olur.
Ben de öyle umuyorum. İkinci havadis ise Mustafa Kemal Batı Cephesi Kumandanlığı karargahını ziyarete gelecek.
Öyle mi?
Evet.
Bu son mağlubiyetin Ankara'da tereddüt yaratmadığını göstermek istiyor herhalde. Halka ve orduya manevi destek olmak amacıyla olsa gerek.
Sanıyorum ben de.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hastanemizde vaziyet nasıl doktor? Çok yaralımız var mı?
Keşke çok yaralı olsa kumandan. Ama maalesef ekseriyeti şehit.
Rahat ol asker, rahat ol. Geçmiş olsun.
Sağ olun kumandanım.
Adın nedir, nerelisin?
Adım Hasan. Ladikliyim kumandanım.
Nasılsın Hasan?
Yaralı olduğum için, cephede olmaktansa burada olduğum için mahcubum kumandanım.
Sen bir kahramansın evladım. Mahcup değil, mağrur olmalısın. Sen bir iyileş. Gene cephede buluşuruz inşallah.
Kumandanım, Batı cephesinin başına geleceğiniz doğru mu?
Doğrudur.
Necipoğlu Hasan, Ladik, emrinizdeyim kumandanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.